Rukiye Kınasakal. Ya biz işte çok sevindim kızımın yanına gidiyorum diye. 3 yıldır gelemiyordum. Kanser tedavisi gördüm işte. Evet. İlaçlarım bitti. Orada yazdırdım sağlık ocağında. Aldım ilaçlarımı dedim. Sevinerek geldim. Adana'ya gelince işte arabaya durguttuk. Biraz ihtiyaç molası verelim dedik. Gittim işte bir abdest aldım. Namaz kıldım. Eşim de çay içiyorlarmış. Sen de içtiği bir bardak çay doldurdu. Orada içtik. Benim yönüm dönüyordu arabaya böyle. Eşimin oğlumun ki arabaya karşı yakınızda. O arada bir beyaz taksi geldi. Yanına durdu böyle. Ben de namazı kılıp gelince poşetleri eşimle almış, içine koymuş bardaklarını. Koyduk, yola çıktık. Şöyle az bir 5-10 metre gitmeden telefonumu çantama koyun diye bir baktım. Hani gözlüksüz de göremiyorum telefonu. Gözlüğümü alayım diye baktım. Çanta yok. Eşim diye iyi bak oralara. Baktım yok çanta. Şimdi bilezik vardı, yeni aldım adı.
Yatırım amaçlı.
Evet, işte oğluma yatırım düğününde şey derim diye almıştık. İşte 8 tane çeyrek vardı, bir komşunun düğünü vardı, arkadaşımız Samimi, ona çeyrek almıştık 2 tane. Onları aldım evden. Her şeyim vardı, evin anahtarı vardı, ilaçlarım vardı, 8 çeyreğim vardı, yüzüğüm vardı. Telefonum işte, evet kanser ilaçlarım vardı, ona çok üzüldüm.
Kanser ilaçları vardı değil mi sizin?
Yeni yazdırdım Ankara'dan gelirken, orada yazdıramam dedim. Kimliğim, kartım, içimde hepsi vardı kızım. Her şeyim vardı.
Şu anda ilaçlarınızı temin edemiyorsunuz.
Evet, edemiyorum burada.
Zarardayız ama eşimin kanser ilaçları şimdi raporlu olduğu için burada Urfa'da yazdıralım dedik. Ancak raporlu onkoloji hastaneleri yazdığı için yazamayız dediler. Bir de günü gelmemiş diye. Ne yapabiliriz diye sorduk orada doktora. Bu jandarmanın tuttuğu tutanakla işte eşinizi tedavi gördüğü hastaneye gideceksiniz. Tekrar yazdıracaksınız, öyle alacaksınız dediler. İşte, yani Ankara'ya da işte bayram sonu döneceğimiz için o zamana kadar mecbur eşim hapları kullanamayacak şimdi. Kızım da işte buraya 3 yıl önce atanmıştı. Tedavi gördüğü için eşim gelemedik. Buraya atanmıştı Urfa'ya. Bayramda dedik onu ziyarete gelelim. Yani ziyaret bize epey pahalıya patladı.